Tercih işlemleri nasıl yapılacak? Önce e-okul yönetim bilgi sistemini açıyoruz arkadaşlar. Buradan e-okul ana sayfasından Anadolu Meslek Programı'nda alana geçiş işlemlerini buluyoruz. Burada Anadolu Meslek Program alan tercih işlemleri var. Burayı tıkladık. Açılan sayfada giriş kodumuzu yazıyoruz. Kendi TC numaramızı yazıyoruz. Okul numaramızı yazıyoruz. Güvenlik kodu başlangıçta boş kalacak. Başvuru kaydı yapıldıktan sonra bize bir güvenlik numarası verecek sistem. Bu güvenlik numaramızı kayıt sırasında mutlaka alalım. Çünkü daha sonra değişiklik yapmak istediğimizde tekrar sisteme girmek için bu güvenlik kayıt no'u bizden istenecek. Başlangıçta güvenlik numarası girmeden sisteme giriş yapabiliyoruz. Gördüğümüz gibi açılan sayfada bize 15 tane tercih hakkı tanıyor sistem. Tercihlerimizi nasıl yapacağız? Birinci tercihimizi yapmak istiyoruz. Okul kodunu önce tercih kodunu yapmamız gerekiyor. Bu tercih kodunu nereden bulacağız? Aşağıya iniyoruz. Bir nolu maddede görüyoruz. Anadolu Meslek Programı tercih kodlarının listesini görmek için diyor. Burayı tıkladığımda bana ilimi soruyor. İstanbul diyeceğim. Maltepe diyorum. Okulu tıkladığım zaman Maltepe'deki meslek liseleri açılıyor. Ben buradan kendi okulumuzdaki bölümleri tercih etmek istiyorum. Öncelikli olarak Maltepe Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin üzerine tıkladım. Listele dediğim zaman bizim okulumuzdaki gördüğümüz gibi bölümler ve kırmızı renkli kodlar yazıyor. Şimdi buradan kodları yazarken tercih sıramız önemli. Ben öncelikle hangi bölümü birinci sıraya koymak istiyorum? Diyelim ki bilişim istiyorsam bilişim kodunu kopyalayacağım. Bir önceki sayfaya geleceğim. Bir nolu tercihime kodu yapıştırdım. Ekle dediğim zaman arkadaşlar gördüğümüz gibi İstanbul, Maltepe, Maltepe Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri alanı dedi. İkinci sıraya bir başka tercih yapacağım. Yine aynı kodları gördüğüm sayfaya geldim. Buradan grafik alanı örneğin. Benim bu yaptığım örnekleme arkadaşlar, siz kendi isteğinize göre tercih sıralarınızı yapacaksınız. İkinci sıraya kodu yapıştırdım. Ekle dedim. Gördüğümüz gibi ikinci tercihime de grafik fotoğraf alanını ekledi. Üçüncü sıraya yine buradan kendi istediğim örneğin moda tasarımı yazmış olayım ben.
Ekle dedim. Üçüncü sıraya bu şekilde okulumuzdaki bölümleri kendi isteğime göre sıraladım. Eğer daha sonra sıralamanın tamamını yaptıktan sonra araya yazdığım bir tercihi silmek istiyorum veya yerini değiştirmek istiyorum. Örneğin grafik ikinci tercihte olmasın istiyorum. Ne yaptım? Sil dedim. Buradan grafik gördüğünüz gibi ikinci tercihten silindi. Oraya yine kod sayfasına gittiğimde vazgeçmiştim. İkinci tercihim benim çocuk gelişimi olsun istiyorum. O zaman ne yapacağım? Çocuk gelişiminin kodunu alacağım. Ekleyeceğim. Ekle dediğim zaman ikinci tercihim bu sefer çocuk gelişimi olarak sisteme işlendi. Bütün tercih sıramızı kendi isteğimize göre tamamladıktan sonra arkadaşlar mutlaka kaydet tuşuna basmamız gerekiyor. Şimdi ben burada kaydet desem de işe yaramayacak çünkü ben hayali TC numarası ve sınıf numarası verdiğim için adım soyadım görünmüyor zaten. Siz burada kendi TC'niz ve okul numaranızla girdiğinizde okul numaranızı, kendi TC'nizi ve adınızı soyadınızı sistemde göreceksiniz. Kaydet işleminden sonra size verilen güvenlik numarasını almayı unutmayın. Tercih işlemini tamamladınız, güvenlik numaranızı aldınız. Bundan sonra yapacağınız iş okulumuza gelmek, okulumuzda yaptığınız tercihleri imza karşılığında onaylatmak ve tercih işleminizi tamamlamış olmaktır. Hepinize kolay gelsin diliyorum.